Sevgili öğrenciler, hepinize iyi günler diliyorum. İtme momentumla ilgili bir konu anlatım yapayım dedim. Dolayısıyla şöyle bir ders notum var. O ders notu üzerinden itme momentumu sizlerle paylaşmak istiyorum. Tüm boyutlarıyla itme momentumu şöyle bir hızlıca bir tarayalım sevgili öğrenciler. Daha çok itme momentumla ilgili şu örnek verilir. İki tane bilardo topunun birbirleriyle çarpıştıktan sonra farklı yönlere gitmesi, hızlarını koruması ve hızlarının büyüklüklerinin değişmesi örnekleri verilir. E, tam olarak e, tanıma baktığımız zaman sevgili öğrenciler, iki bilardo topunun ve iki aracın çarpışmasını dedik. E, cisimlerin patlamadan sonra dağılan parçacıkların hareketi, bir futbolcunun durmakta olan futbol topuna uyguladığı itme, hareketli cisimlerin <clears throat> kuvvet etkisiyle yavaşlatılması, uzaya gönderilen e, roketlerin hareket prensipleri gibi fiziksel olayların tamamı itme momentum başlığı altında incelenir. Sevgili öğrenciler, itme, e, yani momentum aslında korunur. E, enerji korunmasa bile sonuçta sonuç olarak e, momentum korunacaktır sevgili öğrenciler. En önemli korunan e, yasayla ilgili olarak momentum korunumunu e, söyleyebiliriz. E, iki cisim çarpıştıktan sonra hareketlerini, hızlarını ve kuvvetin cisimler üzerindeki etkilerini anlamak için momentumla enerji ilişkilerine bakacağız. E, burada <clears throat> sevgili öğrenciler itmeyi yani I ile gösteriyoruz ve I eşittir F net çarpı delta T diyoruz. E, neydi? Kuvvet çarpı zamandı sevgili öğrenciler. E, biz e, F'yi M çarpı A diye yazabiliriz değil mi? İkinci yasa hatırlayalım Newton'un. F'yi yalnız bıraktığımda tekrar şöyle M çarpı buna yanına delta V diyorum sevgili öğrenciler. Delta T diyorum ve F çarpı delta T de neye eşit olacaktı? M çarpı delta V'ye eşit olacaktı. Yani aslında F çarpı delta T itmeye, e, M çarpı delta V itmeye eşittir sevgili öğrenciler. Ve bunların e, kuvvet Newton, delta T'yi de S olarak aldığımızda itme Newton saniyedir sevgili öğrenciler. Yani itme eşittir momentum değişimi diyebiliriz. E, İtmenin yönü ve büyüklüğü net kuvvete bağlıdır sevgili öğrenciler. Cismin hareket yönüne dik bir kuvvet şekildeki gibi uygulandığında e, itme sıfır olacaktır. Evet, bir örnekle devam edelim. Örnek e, şöyle. F kuvveti delta T süresince uygulandığı zaman sevgili öğrenciler sürtünmesiz ortamda e, I'yı F çarpı delta T olarak değerlendirebiliyoruz. Peki F kuvveti alfa açısı yaparak uygulanırsa ne olacaktır? O zaman biz bunun neyini alacağız? Yatay eksendeki iz düşümünü alacağız. Yani F X alıyoruz. F X alırken de tabii ki açının kosinüsüyle çarptığımız zaman F'yi bulmaktayız sevgili öğrenciler. Bununla ilgili bir örnek yapalım. on Newton, şiddeti on Newton olan yatay kuvvet bir cisme on saniye etki ettiğinde E, yatay olarak hareket eden cisme uygulanan ivmenin büyüklüğü kaç Newton saniye olur dediğimiz zaman F ile delta T'yi birbiriyle çarpıyoruz tabii ki. Bu da yüz, yüz Newton saniyedir. Peki örnek ikide yirmi Newton var. Tabii ki bunun biraz önce söylediğimiz gibi neyini alacağız? Yatay iz düşümünü alacağız. yirmiyi neyle çarpıyoruz? Kosinüs altmış ile çarptıktan sonra bunu e, F net'i bulmuş durumdayız. F net'te bakın e, M çarpı A'dır sevgili öğrenciler. Ama biz e, bunu e, şöyle yapalım. yirmi Newton'luk e, bir kuvvet uygulamışız. E, cismimizin e, eksenle yaptığı açıdan dolayı F net'i bulduk. E, ve buna itme ne kadardır dediğimiz zaman beş metre bölü saniye kare çıktı. Peki beş metre bölü saniye kare ile sevgili öğrenciler ne kadar süre gidecektir? E, mesafemiz on metre olduğu için buradan saniye iki çıkacaktır. Yani zamana ulaştık değil mi? E, peki e, yatay kuvvetin değerini de biliyoruz. Dolayısıyla yatay kuvvetin değeriyle e, bizim zamanımızı çarptığımız zaman yirmi Newton saniye cevabına da ulaşmış durumdayız. Yani unutmayalım, yatay kuvvet ve e, bu kuvvetin e, etki ettiği sürece aldığı yol sevgili öğrenciler. E, örnek üçe bakalım. Bu örnekte bir cisim var. dört kilogramlık bir cisim kırk beş metre e, yukarıdan düşmekte. Bizim dört kilogramlık bir cismimizi etki eden kuvveti bulmamız gerekmekte önce. Buna etki eden kuvvet de tabii ki yer çekimi kuvveti. dört çarpı on dediğim zaman kırk Newton'luk bir kuvvet etki ediyor. Peki kaç saniye boyunca etki ediyor? Serbest düşmeye bırakılan bir cisim ne olacaktır? kırk beş metrede hatırlayalım beş, on beş artı yirmi beş olduğu için üç saniye sürecektir. O halde yüz yirmi Newton saniye cevabına ulaşmış durumdayız sevgili öğrenciler. Yani burada dediği gibi formülden üç saniyeyi bulduk. F çarpı delta T'den de M G çarpı T'yi bulduk. yüz yirmi Newton saniye cevabına ulaşmış durumdayız. Evet, toplam olarak yirmi dakika civarında bir konu anlatım yapacağım sevgili öğrenciler. Şöyle bir en azından bir giriş olsun. Hareket halindeki cismin kütlesi M ve hızının büyüklüğü V dedik. Buna vektörel bir niceliktir dedik. M çarpı V. Kütle kilogram, hız da metre bölü saniye. Delta P'yi M çarpı delta V olarak bunu hatırlayalım. Nereden bulduk? E, M çarpı A'dan A'yı da delta V bölü delta T demiştik değil mi sevgili öğrenciler? Buna F demiştik. E, her iki tarafı delta T ile çarptığımız zaman da sevgili öğrenciler neyi bulmuştuk? İtmeyi bulmuştuk değil mi? Delta T'ler birbirini götürünce bu da itmeyi vermişti. O halde M çarpı delta V de tabii ki nedir? P son eksi P ilk. Yani F çarpı delta T'den de bulabiliriz. Son momentum eksi ilk momentum da bizi cevaba götürecektir sevgili öğrenciler.
Şimdi örneğimize bakalım. bin beş yüz kilogram ağırlığında bir e, kütlesi bin beş yüz kilogram olan bir e, cismimiz var. Yani bu cisim otomobil. Hızı yirmi metre bölü saniye. E, momentumun e, büyüklüğü kaç kilogram metre bölü saniyedir diyor. Momentum e, hızıyla e, kütlesinin çarpımıydı değil mi? E, yani o kadar basit. Şimdi bir örnek beşte ne diyor? beş kilogramlık cisim hızı otuz metre bölü saniyeden beş metre bölü saniyeye düşüyor. Yani V ikisi son. E, düzeltiyorum, bu V bir, bu da V iki. Çünkü V iki son hızı beş metre bölü saniyeymiş. O halde ilk momentumu bulmak istediğimiz zaman tabii ki beş çarpı otuzdan yüz elli olarak buluyoruz. Son momentumda sevgili öğrenciler M çarpı V ikiden yirmi beş oluyor. E, son eksi ilkte yani yirmi beş eksi yüz elliden de eksi yüz yirmi beş kilogram metre bölü saniye olduğunu söylüyor bize. Eksi işareti de momentumunun azaldığını ifadesidir sevgili öğrenciler. Evet, burada bu sıklıkla sorulan sorulardan bir tanesi. Burada ne diyor? yirmi metre bölü saniye ile gelmiş, on beş metre bölü saniye ile çarptıktan sonra e, geri dönmüş sevgili öğrenciler. Buradaki hız değişimini ne olarak ifade edebiliriz? otuz beş metre bölü saniyelik bir kere hız değişimi var sevgili öğrenciler. E, iki çarpı otuz beş dersem yetmiş olarak da bulabilirim ama nasıl bulduk bakalım. Bir kere birinci momentum değişimini ne olarak yapıyorum? E, M çarpı V bir olarak yapıyorum. iki çarpı yirmiden kırk bulduk. İkincisinde de bakın ne bulduk? E, iki çarpı eksi on beş e, eksi otuz kilogram metre bölü saniye. Ben size yetmiş demiştim. E, yetmiş de tabii ki değişimi ifade eden bir değerdi. Momentum değişimi de son eksi ilkten dediğim gibi yetmiş kilogram metre bölü saniye cevabını da bizi taşımaktadır. Evet, e, şimdi e, bir de başka bir örnekle şey yapalım, devam edelim. Burada ise sevgili öğrenciler yön değiştirmektedir. Yani dik bir e, pozisyon almaktadır cismimiz, e, yansımıştır. E, yüzeye bir engele çarparak şekildeki gibi yönünü değiştirmiştir. Momentum değişimi nedir diye soruluyor. Sevgili öğrenciler, burada e, son eksi ilk, yani delta P'ye baktığımız zaman P iki eksi P bir vektörlerinin aslında çıkarımıdır. Aslında şudur sevgili öğrenciler, bunu şöyle ifade edebiliriz. P iki vektörü ile artı diyorum eksi P bir vektörünün de toplamıdır. Yani birinci vektörü ters çevirdikten sonra ikinci vektörle topladığımda gene P iki eksi P bir elde ediyor muyum? Elde ede-, edebiliyorum. O halde P iki eksi P bir de P iki artı parantez içinde eksi P bir olarak yazabilirim. Dolayısıyla buradan da cevaba ulaşabilirim. Değişimi bulmak istediğim zaman sevgili öğrenciler, o halde ucuna eklediğim zaman diğer e, momentum vektörünü böyle bir ne bulacağım? E, bu değerde tabii ki P iki eksi P bire beni götürmekte. O halde burada bir Pisagor ifadesiyle sonuca gidebilirim. P biri bulduk. M bir V bir sevgili öğrenciler. E, o da bir çarpı on yani on kilogram metre bölü saniye. P sonda on kilogram metre bölü saniye sevgili öğrenciler. Bakın burada on kilogram metre bölü saniyeyi yukarıda yazdık. P ilki ters çevirerek ucuna ekledik. P sonun ucuna ekledik. Ve burada delta P sevgili öğrenciler P S eksi P ilk oldu. Sonuç olarak yapmamız gereken işlem buradaki yeşili, yani burada yeşille gösterdiğimiz e, hipotenüs bizim delta P'mizdir sevgili öğrenciler. Bunu da Pisagor'la on kök iki kilogram metre bölü saniye olarak bulabiliriz. Bu sıklıkla sorulan sorulardan bir tanesidir. İtme ile ilgili bu kadar örnekten sonra sevgili öğrenciler itme momentum ilişkisine geldik. Aslında benim anlattığım ifade size daha sonraki sayfalarda tekrar anlatılmış. Biraz önden gitmişim tabii ki ama bunu da tekrar hatırlatmakta yarar var. F eşittir M A'dan A eşittir delta V bölü delta T yazdık. Yerine de delta V bölü delta T yazdığımızda her iki tarafı delta T ile çarptığımızda biraz önce söylediğim gibi sadeleşiyorlar ve F delta F çarpı delta T M çarpı delta V oluyor. Buradan da I eşittir delta P oluyor. Bir başka ifadesiyle e, ifadenin anlatımı sevgili öğrenciler. Evet, e, örnek sekize bakalım. Bu örnekte sevgili öğrenciler ilk hızı beş metre bölü saniye olan on kilogramlık bir cismimiz var. Cisme yirmi Newton'luk bir kuvvet hareket yönünde on saniye etki ediyor. Buna göre uygulanan itme kaç Newton saniyedir? I çarpı I eşittir F çarpı delta T'den iki yüz Newton saniye olduğunu biliyoruz. Peki F eşittir M A'yı bulduğumuzda sevgili öğrenciler momentum değişimini soruyor. Momentum değişimi de sevgili öğrenciler ilk hızı beş metre bölü saniye ise o halde benim son hızımı bulmam lazım. Son hızını bulabilmem için sevgili öğrenciler e sonuç olarak bir kere kuvvetim varsa bir e, kütleye tabii ki etki ediyorsa ivmeyi bulabilirim. Bu ivme beni nereye götürecektir? E, sonraki hız değerine götürecektir sevgili öğrenciler. E, başlangıçtaki hız değerini ben biliyorum. İvmede, ivmemde iki olduğuna göre ve Bir bana verilen sürede on saniyesi sevgili öğrenciler on saniye etki ediyor diye. O halde bakın ne yapıyorum? V son ve ilk artı A T değil miydi? Bunu nasıl yazabilirim? Aslında şöyle de yazabilirim. A eşittir neydi? Neydi sevgili öğrenciler? V son eksi V ilk bölü T değil mi? Yani delta T ya da T dediğimde burada V sonu sadece yalnız bırakmışım. Bu ifadeye elde ediyorum. O halde saniyede e, iki artarsa on saniyede yirmi artacaktır. E beşte ilk hızım vardı. Son hızım da yirmi beş metre bölü saniyedir. E sonuç olarak ben burada sevgili öğrenciler ilk momentumu da on çarpı beş olarak biliyorum. Son momentumu da on çarpı yirmi beş olduğunu yirmi beşi bularak buldum. Dolayısıyla sevgili öğrenciler o halde P son iki yüz elli kilometre bölü saniyedir. Son, son eksi ilk de iki yüz kilometre kilometre diyorum, düzeltiyorum, kilogram metre bölü saniyedir diyebiliriz. Bir başka e, örnekte sevgili öğrenciler bir yaya on metre bölü saniye ile iki kilogramlık cisim gelmekte ve cisme uygulanan itme nedir diye soruluyor. Sürtünmelerin önemsenmediği yatay bir düzlem var. E, bu düzlemde e, iki kilogramlık cisim on metre bölü saniye hızla geldiğini söyledik. İtme ne kadar dediğimizde bakın nasıl yapıyoruz. Bir kere F çarpı delta T'nin delta P olduğunu biliyoruz. Buradan momentum değişiminin sevgili öğrenciler e, ilk önce ilkini bularak e, hesap edelim. iki çarpı eksi on. Eksi onu neden söyledim sevgili öğrenciler? E, ilk başta e, tabii ki burada şöyle diyorum. E, sağa doğru olanın yönünü pozitif olarak kabul ettik. Yani hızları bir kere farklıysa bunu ben artı olarak alıyorsam ötekisini de eksi olarak almam lazım. Çünkü hızların yönleri birbirlerinden yüz seksen derece farklı sevgili öğrenciler. Evet, e, ikincisinde sevgili öğrenciler M çarpı V ikide e, yirmi kilogram metre bölü saniye olarak biliyoruz. E, P son eksi P ilk yirmi eksi eksi yirmiden kırk kilogram metre bölü saniye cevabına ulaşıyoruz sevgili öğrenciler. Sonuç pozitif çıktığına göre cisme uygulanan itme sağa doğrudur. Yani buradaki sevgili öğrenciler e, yönler önemli. Yönlerin e, bulunmasında da tabii ki e, artı mı eksi mi olduğu bizim için çok önemli. F çarpı delta T'de ikinci sorumuzda ne diyordu sevgili öğrenciler? Tekrar bakalım. Cisim yayla toplam iki saniye temasta kaldığına göre yayın uyguladığı ortalama kuvvet kaç Newton'dur diye soruluyor.
Ee, sevgili öğrenciler, F çarpı delta T delta P'ye eşitse e, ortalama kuvvette delta P bölü delta T'den e, delta T yerine iki yazdığımda ortalama kuvvette yirmi Newton'dur. on numaralı örneğe baktığımızda hemen hemen her kitabımızda bununla ilgili bir örnek bulunmaktadır. Hatta bu örnekte değerler birbirinden farklı olarak mutlaka sınıfınızda ya da e, tahtada ya da kitaplarınızda mutlaka çözülmüştür sevgili öğrenciler. Şekildeki düzenekte zeminin cisme uyguladığı itmenin yönü ve şiddeti nedir diye soruluyor. Burada da gelen e, cisim sıfır onda beş tabii ki çarptıktan sonra yansımış yirmi metre bölü saniye ile gelmiş ve yirmi metre bölü saniye ile de tekrar yansımış sevgili öğrenciler. Yani son eksi gene ilk diyeceğim. Birinciyi ters çevirip diğerinin ucuna ekleyeceğim. Şöyle bir vektör olacak ve ikisinin şuradaki farkı bana delta P'yi verecek sevgili öğrenciler. O halde işlemlerimizi yapmaya başlayalım. Şöyle birazcık kalemimizin ucunu azaltalım, kalınlığını. Daha net güzel yazsın. Evet, birinciyi M çarpı V bir olarak yazdık sevgili öğrenciler. İkinciyi de on kilogram metre bölü saniye olarak yazdık. Peki yönlerini nasıl bulabiliriz? Yönlerini şöyle bulabiliriz sevgili öğrenciler. Bakın P biri ters çevirip diğerinin ucuna eksi P bir diye e, eklediğimde P iki artı eksi P bir vektörünün toplamı sevgili öğrenciler delta P'yi vermektedir. Yani bu kırmızıyla gösterdiğim aslında iki tane vektörün toplamıdır. Yani P iki ile eksi P birin toplamıdır. Dolayısıyla buradan sevgili öğrenciler değeri bulabiliriz. Şöyle yapalım. Evet, çözüme geldiğimizde oradan da F çarpı delta T delta P'ye eşit, eşittir. O da on Newton saniyedir sevgili öğrenciler. Neden? Çünkü burada dikkat ederseniz ne var? E, altmış altmış olduğu için bir tane eşkenar üçgen olacaktır. O halde delta P'nin büyüklüğü de gene büyüklük olarak on kilogram metre bölü saniye cevabına bizi taşımaktadır sevgili öğrenciler. Ee, örnek on bire geçelim. iki kilogram kütleli cisim yatayda e, yatay F kuvvetin etkisiyle dört saniyede dört metre yol alıyor. Buna göre itme kaç Newton saniyedir sevgili öğrenciler? E ben e, mesafeyi biliyorum, e, zamanı biliyorum.
Dolayısıyla buradan e, ivmeyi çekebilir miyim? Çekebilirim. sıfır nokta beş metre bölü saniye kare. Buradan sevgili öğrenciler, eğer ilk hızım e, sıfırsa sonuçta son hızda sıfır nokta beş çarpı dörtten iki metre bölü saniye çıkacak. Ve ilk hızımda sıfır olduğunu biliyorum. Son hızımda dört kilogram metre bölü saniye ise o halde F çarpı delta T dört eksi sıfırdan dört Newton saniye çıkacak sevgili öğrenciler. Peki ikinci sorunun F kuvveti kaç Newton'dur diye sorulmakta. F büyüklüğü de delta P bölü delta T olduğunu bildiğimiz için bunu da bir Newton diyebiliriz sevgili öğrenciler. Evet, e, bu durumda e, ilk hızı e, sevgili öğrenciler şöyle birazcık küçültelim. İlk hızı on metre bölü saniye. O bir sorumuz daha var. E, onu da beş kilogram kütleli cisim hızı kuvvetin etkisiyle üç saniyede sevgili öğrenciler e, beş metre bölü saniyeye oluyor. Buna göre cisme uygulanan e, itmenin büyüklüğü nedir diye soruluyor. Birinci P biri yazdığımız zaman elli kilogram metre bölü saniye, V ikiyi yazdığımızda ters yönde tabii ki kütleyi e, aynı beş, e, hızı eksi beş olarak aldığımızda eksi yirmi beş kilogram metre bölü saniye çıkıyor. Bunun da cevabı eksi yetmiş beş kilogram metre bölü saniyedir. İtme eksi yetmiş beş Newton saniyedir. Ters yönde uygulanmaktadır sevgili öğrenciler. Buradan da e, kuvveti bulmak istediğimiz zaman gene F çarpı delta T'den delta P eşittir yetmiş beş Newton olarak buluyoruz sevgili öğrenciler. Evet, burada e, bu noktaya kadar e, itmeyle nedir diye e, yapmaya çalıştık sevgili öğrenciler. Bir sonraki dersimizde yarın akşam da kuvvet e, zaman grafikleri üzerinden e, devam ederek itmenin ne olduğu konusunda çözümlere devam edeceğim. E, kuvvet itme grafiğinden önce son bir soruyla daha sizinle karşı karşıya kalalım isterseniz. Bu soruda e, nedir? Örnek on üçte M kütleli bir cisim var. K noktasından L noktasına, e, K noktasından M noktasına, K noktasından tekrar K noktasına geldiğinde cisme uygulanan toplam itmelerin ifadesi ne olur diye soruluyor. Şimdi sevgili öğrenciler, bir kere her noktada da cismin momentum büyüklükçe eşit ve P K, P L, P M ve P N eşittir birbirlerine. Büyüklükçe eşittir. Yalnız biliyorsunuz momentum aslında nedir? E, vektörel bir ifadedir ancak büyüklükçe eşittir. Ama momentumlar tabii ki birbirlerine eşit değildir. Çünkü momentum nedir sevgili öğrenciler? M çarpı V'nin ifadesidir. V vektörel olduğu için P K, P L'ye tabii ki eşit olmayacaktır sevgili öğrenciler. Peki cisim K'dan L'ye geldiğinde momentum vektörleri Bakın e, yatayla altmış derece yaptığı için bu toplam neticesinde e, eşkenar üçgen ortaya çıkmakta. E, momentumun değişimi M çarpı V'dir sevgili öğrenciler. Peki M noktasına geldiği zaman sevgili öğrenciler, yani doksan derece yapmış P M'yi görmektesiniz. E, ilkini e, ters çevirip ucuna eklediğim zaman sevgili öğrenciler, dolayısıyla burada e, gene M V M V olduğu için e, Pisagor'dan kök iki M V bulmaktayız sevgili öğrenciler. Peki K'dan K'ya geldiğinde momentum vektörleri şekildeki gibidir. P K görmektesiniz. Yine P K'dır. E, birinciyi, e, ikinciyi bıraktık ve bir, birinciyi ters çevirip sonuna ekledik ikinciyle beraber. Baş, yani birinciyi ters çevirip sonuncuyla topladık ve I'yı yani itmeyi sıfır olduğunu görmekteyiz sevgili öğrenciler. O halde tekrar dolaşıp aynı noktaya geldiğimizde e, toplam itmenin sıfır olduğunu görmekteyiz. Evet, bir yayınımızın daha sonuna geldik sevgili öğrenciler. Önümüzdeki ders kuvvet zaman grafiğine sizlerle beraber geçmeyi istiyorum. Sağlıcakla kalın. Ee, kanalımda kalırsanız, abone olursanız tabii ki sevinirim. Görüşmek üzere.